Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ilk başta anlatacağım. Hemen ben acele etmem lazım çünkü hemen yolculuğa çıkıyoruz. Antalya'ya gidiyoruz. Antalya'dan hamama. Ha, hamamdan Antalya'ya gidiyoruz. Şimdi şöyle bir mayom var. Şöyle göstereyim. Şöyle bir mayom var, arkası da şöyle. Şurası niye bu kadar kara gözüküyor bilmiyorum. Normalde pembe. Bir geçen sene almıştım. Şöyle bir yanımda çorap var. Lazım olur. Hemen attım. Şunu da koyuyorum. Ee, benim bir tane şortum vardı. Ha. Giderken ya da çıkışta çıkışta aynen çıkışta. Şöyle bir crop giyeceğim. Çıkışta bakın. Şöyle bir crop giyeceğim. Altına da şöyle bir şortumu giyeceğim. Bence rahat olur dedim. Çünkü geçen Ilgın'a gittiğimizde e, öyle ben böyle gittim. Dönüşte bir, bir tane daha crop'um vardı. Onunla giydim geldim. Giderken giderken ne giyeceğim bilmiyorum ben de. Giderken yani şunu giy, kot pantolon giyeceğim. Arkadaşlar şöyle kot pantolonum var. Onu giyeceğim, bol paçalı kot pantolon. Bunları giderken giyeceğim. Ve bu kadar da bonem de var. Arkadaşlar yani acelem var çünkü ben oradan gösteremiyorum. Şöyle bir tane küçük var ya. Bilmiyorum ne oldu giderken oynarım. Bir tane streç filmim vardı benim. Streç. Squish'im vardı, böyle sıkıyordum ya ya. Geçen bayramda görmüştüm. Onun içindeki su maymuncukların hepsi koptu gitti, artık çöp oldu. Saçımı şöyle kıvırtmıştım ama boka benzedi. Maalesef. Şimdi o zaman ben bir üstümü giyinip geliyorum. Ben kombinimi göstereceğim. Bir dakika saçımı da alayım. Bir dakika. Şunu editleyemedim, bir dakika. Editlemeyi unutmuşum. Şöyle bir üstünü hani göstermiştim ya, şu crop'u giydim. Sonra şunu giydim. Şu kolu pantolonu ama arkadaşlar neden crop giydim? Çünkü crop daha rahat durur diye giydim crop'u. Asla linçlemeyin. Şimdi acele arkadaşlar, acele gitmemiz lazım. Şimdi o zaman ben hazırım ya. Bir dakika. Ne yapıyorsunuz? Kanalıma abone olup like atmayı unutmuyorsunuz. Öptüm. Ve bu kadar da. Biz nasıl yani şöyle hamama gittikten sonra Antalya'ya gideceğiz. Okey? Biz böyle. Hamamda yüzeceğim ilk başta şifa olarak ben kollarımı. Ben olay değil. Okey.